Açıkçası bugün ben çok yeni e, bilgiler aldım. Sizinle de biraz sonra o bilgileri paylaşacağım. Türkiye'nin aslında çok güçlü olduğu bir sektörü konuşacağız. O sektörde güçlülüğünü de yeni tespit etmiş durumdayım. Döküm sektörü. Döküm nedir diye başlayacağız tabii. Dökümün ne olduğunu öncelikle sizlere aktarmaya çalışacağız. Sonra bununla ilgili çok önemli bir aktivite, fuar yapılıyor. Onun bilgisini vereceğiz. Konuklarımız Sayın Mehmet Akyüz, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, ve Tunçağ Cihangir Şen, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee, siz kuru, bu önemli sektörün derneğinin genel sekreterliğini yapıyorsunuz. Siz de bu organizasyonu, fuarı yapan şirketin genel müdür yardımcısısınız. Hoş geldiniz. Ee, gerçekten Türkiye'de yeni bir e, sektörü çok iyi bir şekilde öğrendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hemen paylaşın. Bir, döküm nedir? Hemen çok özetle.
İsterseniz o konuda Tunçağ Bey giriş yapsın.
Hı. Döküm nedir? Tunç, Tunçağ anlatsın. Evet.
Tabii, e, metal döküm sektörü e, bildiğimiz her alaşımdan, her metalden e, parçalar, otomotiv, makine imalat, inşaat, tabii ki.
Evet. Otomobilde her, her şeyde var. Tencerede, tavada, değil mi?
Evet, savunma sanayi,
Yani savunma sanayinde. Yani döküm böyle bir sektör. Burada güçlü olmak çok önemli.
tabii.
Altyapısı. Sanayinin altyapısı bu. Yani bel kemiği.
Bel kemiği, stratejik bir sektör.
Bel kemiği. Biz burada dünya ikinci, Avrupa ikincisi. İkincisi.
Evet, döküm sanayinde e, üretim bazında dünyada yedinci, Avrupa'da ikinci sıradayız.
Dünya.
Budur.
Avrupa'da birinci Almanlar herhalde, değil mi?
Evet, Almanya.
Ama yani Çin'le yarışıyoruz bu alanda. Avrupa pazarında özellikle.
E tabii yani sonuçta özellikle bu pandemi döneminden sonra Çin'den Türkiye'ye yapılan, daha doğrusu Türkiye'ye doğru kayan üretim hacmi bizim sektörümüzü biraz geliştirdi. Bu bağlamda firmalarımız, e, sektör oyuncuları ciddi yatırımlar yapmakta. Ve bu şekilde bir gelişme ve büyüme söz konusu. Bu konuda kapasitelerle alakalı ve genel bilgilerle alakalı dök...
Tunçağ anlatsın diyorsunuz ama ben şeyi soracağım.
Buyurun.
Yani bu e, yaptığımız etkinlik de bizim o ikinciliğimize yaraşır bir etkinlik.
E tabii.
Burada da çok iddialıyız herhalde, değil mi?
Tabii.
Yani bu kaç firma katılıyor, kaç kuruluş katılıyor, dünyada kaçıncı bu etkinlik, dünyada başka etkinlikler var mı?
Tabii.
Onun bilgilerini de ben hiçbir şey bilmiyoruz bu konuda.
Peki.
Anlatın bence.
Ankiros Fuarı bin dokuz yüz doksan iki yılından bugüne kadar devam ede gelen, bu sene on altıncı tekrarını yapacak olan dünyanın en büyük, her iki yılda bir yapılan dünyanın en büyük ikinci metalürji fuarı.
İki yılda bir yapılıyor. İkinci.
Evet.
Türkiye'de, İstanbul'da yapılıyor ve ikinci.
Doğru. Doğru.
Evet.
Bu sene e, toplam bin yüz otuz yedi firmanın katılacağı ve katılımcılarının yüzde altmış üçünün de yabancı olduğu dev bir organizasyon gerçekleştireceğiz. Bu organizasyonu nasıl gerçekleştireceğiz? E, bağlı şekilde çalıştığımız çözüm ortaklarımız var. Bunlar kim? Türkiye Döküm Sanayicileri Derneği, Türkiye Çelik Üreticileri Derneği ve Metalürji Malzeme Mühendisleri Odası gibi önemli kuruluşlarla birlikte eş zamanlı sempozyumlarla hem işin ticari boyutunu hem işin ilmi boyutunu masaya yatırıyoruz.
Tartışacağız orada.
Ve üç, tabii tabii üç, üç gün boyunca orada bütün sektör bir arada oluyor.
Herkes orada olacak sektörden, değil mi? Evet.
Misal e, siz yurt dışında çok büyük kalibreli firmaları ziyarete gitmektense o firmaları burada ziyaretçi ya da satın alma heyeti olarak görebiliyorsunuz. E bunun da yansımaları ekonomik olarak ülkeye bir girdi sağlıyor ve bu açıdan çok önemli bir etkinlik. Dünyanın en önemli etkinliklerinden biri metalürjide.
Yani hem e, üreticiler, yani döküm sanayinin e, oyuncuları orada olacak, hem de o, o sanayiyle bağlantılı onun paydaşları, oradan ürün alanlar, e, oradan ürün alıp yeni üretim yapanlar da orada olacak.
Doğru.
Yani çok önemli bir buluşma.
Tabii ki. Yani ya bir dişlinin çarkları olarak düşünün. A'dan Z'ye bunun tüm alıcıları, satıcıları
Ne zaman bu? Bir dakika, onu soruyorlar. Ne zaman diyor.
on dokuz yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul, iki hafta sonra İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleşecek.
on dokuz. Bir, bir iki hafta sonra. Ha, evet. Evet.
Sektörle alakalı tüm ilgilileri de muhakkak ziyaretimize bekliyoruz.
Bekliyoruz. Merak eden öğrenciler de gelsin. Değil mi?
Geliyor zaten.
Bu sektörün e, o işte esas oyuncuları onlar olacaklar önümüzdeki dönemde.
Az önce bahsettiğim gibi Metalürji Malzeme Mühendisleri Odası'nın Eğitim Koordinasyon Birimi METEM bu bağlamda ciddi bir etkinlik yapıyor. Tüm e, ülke genelinde evet.
Onu izlesin çocuklar. Yani meteoroloji bölüm, hangi bölüm? Meteoroloji, makina, makina, malzeme,
Metalürji, metalürji ve malzeme bölümü, makine bölümü, endüstri mühendisleri tabii ki.
endüstri mühendisleri, başka bununla ilgili bizim sayamadığımız bölümlerdeki çocuklar da bence gelsin, gençler izlesinler.
E tabii ki yani.
E, Ki bu bölüm e, önemli bir bölüm.
Tabii.
Niye önemli? Diyorsunuz ki ben e, meslek lisesinden mezun olan e, yeni gelen birisi olursa hemen iş vermeye hazırız.
Tabii ki.
Hem de böyle bir mühendisin aldığı ücretin iki üç katı ücretle. Öyle uydurdum mu ben?
Ee, şöyle, yo aslında çok doğru söylediniz.
Hı. Evet. Evet.
Ee, sektörümüzün nitelikli eleman açığı gerçekten e, üst seviyelere ulaşmış durumda. E, döküm alanında yetişen e, üniversiteler bazında, özellikle liseler bazında bir koordinasyona, bir yeniden yapılanmaya ihtiyaç var. Biz döküm sanayicileri olarak e, nitelikli eleman ihtiyacımız e, gün be gün artıyor. E, çünkü hem aynı zamanda otomasyona e, yatkın ama insan emeğine de ihtiyaç duyan bir sektör olduğumuz için e, bu bizim için çok önemli bir konu. Biz hatta elektronik, bilgisayar, yazılım mühendisliği öğrencilerini de e, etkinliğimize bekliyoruz.
Bek bekliyoruz.
Çünkü bizim de organize ettiğimiz bir on ikinci Uluslararası Döküm Kongremiz var. Fuarın içerisinde, e, fuarın içinde, fuar alanında yapıyoruz.
Bu fuarın içinde. Evet.
Biz de on ikinci kez yapıyoruz e, kongremizi.
Evet.
üç gün boyunca sektörle
Orada da yeni gelişmeler, yeni e, fikirler anlatılıyor anladım.
anlatılıyor. Tabii gündemimizdeki en önemli konular işte Avrupa Yeşil Mutabakatı olsun, sektörün,
Ha, bu önemli. Siz bu sektörü direkt etkiliyor yeşil mutabakatı.
evet, E, sınırda karbon düzenleme mekanizması, yeşil dönüşüm, bunların hepsi döküm sanayini çok yakından ilgilendiren konular ve orada hepsini üç gün boyunca fuarda tartışıyor olacağız.
Evet. Bu arada bir e, talebiniz de var. Buradan biz de dile getirelim. Sizin e, sözcünüz olalım bu noktada. Diyorsunuz ki bir tane e, döküm lisesi var. Bunun sayısı artsın. E, biz e, o liselere destek vermeye hazırız her anlamda. Staj açarız.
Staj.
E, onlara iş bulmada yardımcı oluruz.
Tabii.
Döküm liseleri açılsın başka başka yerlerde. Diyor musunuz?
Ee, evet. Yani döküm bölümlerinin sayısı azalıyor.
Evet.
Hem ülkemizde hem İstanbul'da çok sayılı e, sayıda kurumumuz e, mevcut. Bunun sayısının artması tabii ki çok istediğimiz bir şey.
Lisedeki çocuklar da gelsin aslında.
E, zaten mesleki liselerden de özellikle organize sanayi bölgelerinden kaldırdığımız otobüslerle, ettiğimiz organizasyonlarla e, bu bağlamda ziyaretçi getiriyoruz.
Değil mi? Çok güzel.
Dediğiniz şekilde ziyaretçi portföyümüzde bunlar da mevcut.
Bu arada bir parantez açalım. Bu etkinliğin devamında, yani bu çok önemli bir etkinlik. E, iki bin yirmi altıda bir de dünya zirvesi Türkiye'de yapılacak.
Evet.
Doğru mu söyledim?
Dünya Döküm. Evet, doğru söylediniz.
Evet.
E, iki bin yirmi altı yılında Dünya Döküm Kongresi'ne ev sahipliği yapacağız.
Evet. Bu kongre turizmi açısından da önemli laf aramızda. Yani kaç kişi gelecek Türkiye'ye?
E, biz binin üzerinde ziyaretçi bekliyoruz.
Binin üzerinde patron gelecek. Değil mi? Öyle baktığımızda binin üzerinde patron gelecek. Nerede yapacaksınız bunu belli değil henüz.
Henüz belli değil. Planlama, evet.
Araştırıyoruz diyorsun. İstanbul'da çok mekan var bu arada. Çok şanslısınız. Ee, önümüzdeki dönemde. Bu arada İstanbul Ticaret Odası'nın da bu konuda bir çalışması var. Ee, her türlü yer vesaire bulmada, e, işte onlara destek olmada, mektup yazmada her türlü desteği veriyorlar. Yeter ki kongre turizmi olsun. Kongre turizmi, e, kongre için gelen turist iyi turist. Değil mi? Yani o bizim e, arayışımız içinde olan bir turist baktığımızda.
Evet.
İnşallah bu da çok başarılı olur. Onun çalışmasını da başladınız şimdiden.
İnşallah. Planlama çalışmalarına, evet.
Belki fuarda da duyuracaksınız. Siz de yardımcı olursunuz.
Her zaman.
Her zaman yardım. Evet. Şimdi e, biraz sektörü konuşalım. Biraz önce konuştuk. <laughs> E, nereye doğru evriliyor, nereye doğru gidiyor sektör? E, biraz anlatın bize. Mesela e, bu eleman sıkıntısı yüzünden robotları mı devreye sokuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapacağız bu biz sektörde? Nasıl bir gelişme bekliyor bizi? E, onu biraz anlatın bize. Sonra da o gelişmeleri, e, gelişmeler aktiviteye nasıl yansıyacak? Etkinliğe nasıl yansıyacak? Orada ne gibi etkinlikler olacak? Onu anlatsın bize e, Murat Bey, e, Mehmet Bey diye düşünüyorum. Buyurun.
Evet, çok güzel e, bir soru sordunuz. Ben ilk önce e, isterseniz döküm sektörünün dünyadaki ve Türkiye'deki e, konumundan bahsetmek istiyorum. E, Türkiye metal döküm sektörü üretim hacmi bakımından e, dünyada yedinci, Avrupa'da ise ikinci sırada olan, e, dünyada marka yapmış, isim yapmış bir sektör.
E, yaklaşık yıllık üretimimiz üç milyon ton e, civarında. üç milyon tonluk üretimimizin e, toplam değeri, ciromuz e, dokuz milyar euro. E, bunun yüzde yetmişlik kısmını da e, ihracat, ihraç ediyoruz. Özellikle Avrupa Birliği bölgesine. İhracatımızın toplam değeri de yedi milyar euro. Ve döküm sektörü aslında net ihracatçı olan, ülkemize döviz girdisi sağlayan, evet.
Öyle mi? Net ihracatı. Bu alanda ithalatımız
E, ithalatımız yüzde kırklar civarında.
kırklar civarında.
E, sektör ortalamalarının çok üzerinde ülkemize girdi sağlayan bir sektörüz. E, doksanlı yıllarla birlikte özellikle yatırımların artmasıyla sektörümüz gerçekten bir sıçrama yaşadı. iki binli yılların başından itibaren ihracat e, başladı. Avrupa, özellikle Avrupa'daki fuarlara katılımla birlikte e, bizim kendi fuarımızın da e, birlikte büyüdüğü, ulaştığıyla bizim e, sektörümüzün ismini duyurmasına çok önemli bir etken.
Uluslararası düzeye ulaşmasıyla birlikte.
Ve günümüze geldiğimiz e, vakit üretimimizin yaklaşık yüzde yetmişini ihraç ediyor durumdayız.
Çok iyi, yüzde yetmiş iyi rakam. Sizin de burada katkınız vardır Mehmet Bey.
Ya bizim katkımız şu, şu şekilde.
Yani sizin derken fuarın e, bu noktada katkısı vardır. yüzde yetmiş iyi rakam.
Şöyle bir katkımız oluyor. Bizim doğrudan katılımcı sayılarımızda yabancı sayısı neredeyse üç katına çıktı. Bir önceki fuarda bu sayı doksanlı, doksanlı rakamlardayken şu anda iki yüz seksen dokuz tane doğrudan katılan yabancı firmamız mevcut.
Firma katılıyor, stand açıyor. Evet.
Stand açıyor. Aynı zamanda e,
Peki alıcılardan kaç katılım ne kadar olacak bu sene tahmin ediyorsun? Kaç kişi olur?
döküm alıcısı olarak mı soruyorsunuz?
Evet. Yani döküm sektörünün alıcıları.
Son fuarda bizim ziyaretçimizi değerlendirelim isterseniz.
Evet, ziyaretçi.
O şekilde açıklayalım bunu.
Evet. Ziyaretçi diyorsunuz siz onlara.
Evet, çünkü e, nitelikli ziyaretçi olarak adlandırıyoruz.
Evet. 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 Evet.
Son fuarımızda yüzde on altı on sekiz bandında bir yabancı ziyaretçi vardı. E, bu sene bu rakamın yüzde yirmi beşler bandına çıkacağı beklenmekte.
Her dört kişiden biri yabancı ziyaretçi olacak.
Yabancı ziyaretçi olacak şekilde gözüküyor. E, bunun da katkısı çok büyük çünkü yerli bir üretim, ülkemizde gerçekleşen bir e, değer. Özellikle de son dönemde firmaların yaptığı işleme merkezi yatırımlarıyla daha da e, çıkan ham dökümü işlem...
Katma değerli. İşte ne, ne demek o? Yani eskiden sadece döküm yapıyorlardı.
<coughs> Doğru. Önceden ham dökümü ihraç ediyorken işleme tesisleri kurarak katma değerli ürünler oluşturmaya başladılar.
Döküm, dökümün yanına bir de işleme tesisleri kurdular. Ee, kaç rakam var mı? Şu dolara satıyorlardı, şu dolara satıyorlardı.
Bende yok. Evet, evet tabii. Önceden ham olarak atıyorum iki dolara ürettikleri ve sattıkları, özür dilerim iki dolara sattıkları bir ürünü artık katma değer koyduktan sonra üç dolara, dört dolara daha değerli olarak satıp ikiye katlayarak aşağı yukarı.
Yani iki, ikiye katladı. Aynı gramajı ikiye katlayarak satıyorsun.
Gramajını bilmiyorum ama hani e, rakamsal olarak
Bu işte hayalimiz ya bizim.
evet.
Yani aynı kiloyu biz bir dolar daha fazlaya satsak ihracatımız Nereye gidiyor düşünün yani öyle baktığınızda çok önemli.
E, tabii.
E, bir sürü sektörde de bunu yapmaya çalışıyoruz. Dökümde de bunun önü açıldı anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
E, bu arada e, etkinlikte de ana tema olarak işte e, insanlık, yapay zeka gibi böyle kavramlar var. E, yapay zekayı anladım mı?
Evet.
İnsanlıkla ilgili şeyi çok...
Yani insan bizim en önemli kaynağımız. Bildiğiniz üzere bütün yatırımları önce insan üzerine yapıyoruz. Sonradan makinalaşmak geliyor. O yüzden nitelikli e, eleman yetiştirmek, bunların sektörde yeni teknolojilerle harmanlanması, uzun vadede yapılacak gelişmelere e, adapte olması çok önemli. Eş zamanlı sempozyumlarımızda sürdürülebilirlik gibi, yapay zeka gibi bu tür konular tabii ki işlenmekte. E, biz de bunları bütün imkanlarımızla destekleyen bir kuruluşuz.
Şimdi e, bu döküm ağır bir ürün. E, ağır ürün olması nedeniyle Türkiye'nin bulunduğu yer çok avantajlı. Yani biz böyle çok e, avantajlı bir noktadayız dünyanın. E, onun da katkısı var mı bu e, işte Avrupa ikincisi olmamızda, dünyada yedinci olmamızda? Bu jeopolitik konumumuz, bulunduğumuz yer, coğrafi yerimizin de katkısı var mı? Çünkü e, bu ürünü bir yerden bir yere götürmenin, göndermenin, sadece göndermenin maliyeti çok yüksek. Lojistik maliyeti, o anlamda söylüyorum. E, bunun da bir katkısı oluyor mu?
E, çok haklısınız. E, coğrafi konumumuzun, ülkemizin jeopolitik konumunun e, döküm sektörümüzün performansında önemi çok büyük. Ee, özellikle ben e, şundan bahsetmek istiyorum. E, pandeminin e, başlangıcıyla birlikte özellikle en büyük ihraç pazarımız olan Avrupa Birliği'nin e, Uzak Doğu ya da diğer ülkeler yerine siparişlerini ülkemize kaydırması Türk döküm sektöründe önemli bir sıçrama yarattı. Biz e, son dört yıllık dönemde e, neredeyse üretimimizi yüzde kırk, ihracatımızı da e, neredeyse yarısı kadar e, arttırma fırsatı bulduk. Ve bu aynı zamanda e, şunu getirdi. Sektörümüz son beş yılda neredeyse yarım milyar euroya yakın bir e, yatırım gerçekleştirdi. Şu anda önemli bir üretim kapasitesi.
Ne, ne, hangi dönemde bu? Yani
iki bin yirmiden e, günümüze kadar.
yani şey yatırımlar devam ediyor Türkiye'de. Ben dün de e, bizim orta vadeli programla ilgili e, konuş ya burada bir e, sohbet e, programı gerçekleştirdik.
Evet.
Her şeye rağmen e, Türkiye'de yatırımlar, yani dünyadaki daralma vesaire, çok enflasyon, çok büyük e, bazı sıkıntılarımız var ama buna rağmen yatırımlar asla ara vermiyor. Niye ara vermiyor?
Niye ara vermiyor? Çünkü e, bizim gibi döküm sektörü gibi e, önemli stratejik sektörlerde projeler e, çok uzun vadeli.
Anladım.
Özellikle e, makine imalat, otomotiv, e, inşaat, savunma gibi e, sanayilerle yaptığımız projeler neredeyse birkaç yıla yayılan, yatırım gerektiren ve e, kalite beklentisi çok yüksek olan e, projeler olduğu için e, bizim için yatırım çok önemli.
E, az önce konuştuğumuz gibi işleme tesisleri e, olsun, talaşlı imalat yatırımları olsun, e, üretim verimliliğini arttırıcı, otomasyonu arttırıcı yatırımlar olsun. E, bunlar bizim için e, çok hassas konular. E, son dönemdeki e, gündemimizdeki bir diğer önemli konu da yeşil dönüşüm.
Ha, o çok önemli. Bu, bu sektörü direkt etkiliyor değil mi? Yani o listede ilk beştesiniz siz. Yeşil dönüşüm yapması gereken sektörlerin en başında yer alıyorsunuz.
E, aslında şöyle, e, demir, çelik ve alüminyum sektörleri bu düzenlemenin e, kesinlikle içerisindeler. Biz döküm sektörü olarak çok geniş bir e, üretim gamına sahibiz. Demir, çelik, alüminyum, bakır alaşımları, titanyum, magnezyum gibi çok çeşitli, neredeyse aklımıza gelebilecek her metalden üretim yapabildiğimiz için direkt olarak biz de kapsamın içerisinde oluyoruz. Ve sektördeki e, tesislerimiz şu anda yeşil yol haritalarını hazırlayarak e, karbon ayak izi ölçüm, raporlama, azaltma stratejileri, bu konuda çok önemli çalışmalar yapılıyor. Bunun çok önemli bir maddesi de tabii ki yenilenebilir enerji yatırımları. E, sektörümüz enerji yoğun bir sektör. E, metallerin
Sizin e, kuruluşlarınızın her birinin yenilenebilirle ilgili bir güneş ya da rüzgarla ilgili e, çalışması var herhalde.
e, çalışmaları var. E, yatırımlarını hayata geçiren firmalarımız var. Fizibilite çalışmalarını sürdüren e, firmalarımız var. Ama kesinlikle gündemimizdeki ana konu son dönemde bu.
Yeşil dönüşüm. Evet, yeşil dönüşüm niye önemli? Biraz önce biraz saydık da daha da sayın diyor izleyicilerimiz bize. E, Mehmet Akyüz de bunu en çok sayar diyor. Otomotiv dedik.
Evet.
E, uçakta kullanılıyor. E, işte evdeki mutfak eşyalarında e, biraz anlatsın dedi.
Aslında a- aklınıza gelen her sektörde kullanılıyor. Ee, savunma sanayinde, otomotivde, gemi sanayinde, ondan sonra demir dışı, e, özür diliyorum, demir ve raylı sistemlerde, demir dışı metaller bölümünde, yani aklınıza gelebilen her yerde bu döküm ürünleri mevcut. E bunların da e, özellikle bu küresel ısınma dönemlerinden sonra daha sürdürülebilir bir dünya için, daha sağlıklı bir çevre ve toplum için e, dikkat edilmesi gereken konular. Çünkü biz ağır sanayi, sizin de dediğiniz gibi. Bu bağlamda buna özel olarak dikkat etmemiz gerekiyor. E, belli kanunlar çerçevesinde, belli yapılanmalar ve yatırımlarla üretici firmalar da zaten bu sektörde adımlarını bu yönde atmakta. E, biz de bundan gayet memnun oluyoruz, mutlu oluyoruz.
Evet. Bir şey daha soracağım. Bu e, yine e, bir soru. E, izleyicilerimiz çok iyi takip ediyorlar olayı. Şöyle, e, savunma sanayinde son dönemde çok atak yaptık biliyorsunuz.
Evet.
Yani e, daha da iyi olalım inşallah. Çünkü savunma sanayinde ne kadar ataksanız o kadar barışa e, katkı sağlıyorsunuz.
İnşallah.
E, size birilerinin farklı gözlerle bakmasını önlemiş oluyorsunuz. Daha bakmayı e, engellemiş oluyorsunuz. Çok önemli savunma sanayi.
E, bizim döküm sektöründeki bu başarımızın oraya da katkısı var mı?
Muhakkak. E, fuar anlamında konuşacak olursak geçtiğimiz dönemlerde ve önümüzdeki dönemde e, tabii e, şimdi firma ismi paylaşmak doğru değil sanırım ama e, tabii e, ya, yani savunma sanayi e, iştirakleriyle belli kümelenmeler, belli başkanlıklar, e, SASAD gibi, savunma sanayi e, başkanlığı gibi kurumlardan ziyaretçilerimiz oluyor.
Mesela. Çok geliyor mu savunma sanayi? Evet. Aselsan'ı söyleyebilirsiniz. O şey firma sayılmıyor artık yani.
Bunlara bağlı firmaları düşünebiliriz. Oradan çok ciddi ziyaretçilerimiz geliyor. Ve bunlar hani e, gelip koridorlarda hani bakınmak için gezen insanlar değil, doğru kişiler.
Doğru. Evet.
Ve e, artık uluslararası anlamda da savunma sanayi firmaları da burada yer almaya başladı. E, bu da bizim sektörle beraber, e, demir çelik ve döküm sanayiyle beraber fuarın doğru orantılı gelişmesini sağlayan bir durum. Bizleri çok mutlu eden bir durum.
Evet. Şimdi takım tezgahıyla çok kardeş gibisin. Takım tezgahı e, sanayiciyle. Ne C N C mi diyorlar ona? C N C tezgahlarıyla.
C N C, evet, evet hocam.
Çünkü onlar onun, onları siz yapıyorsunuz. Onlar da sonra sizin yaptığınız ürünleri kesip biçip farklı bir norma getiriyor, değil mi? Böyle biraz paslaşıyorsunuz sanki.
Evet. Evet, yani dediğiniz gibi aramızda makine imalat sektörüyle özellikle döküm sektörünün arasında çift yönlü bir e, ilişki var diyebiliriz.
Evet.
Yani hem iki sektör birbirinin e, tedarikçisi gibi e, birlikte çalışan <laughs> e, alanlar. E, aynı konu e, az önceki e, konuya bir ekleme yapmak istedim sadece. Savunma sanayide özellikle milli e, savunma projelerinde milli tank projemiz, insansız hava araçlarımız, e, ayrıca yerli ve milli aracımız, elektrikli aracımız olsun. Döküm sektörü bu projelerin hepsine parça tedarik eden, teknoloji partnerliği yapan çok e, güzide tesislerimiz var. E, yenilenebilir enerjide de aslında aynı konu.
Değil mi? Güneş panellerinde mesela.
Rüzgar türbinleri.
Hem e, oradan gelen enerjiyi siz kullanıyorsunuz ama o enerjinin gelmesi için e, panellerin ya da rüzgar güllerinin yapılmasını siz sağlıyorsunuz.
Evet.
Böyle bir çok enteresan. Yani biz gerçekten bugün yani bu gözümüzün önünde bazı şeyleri göremeyebiliyor insan. Ama bu bugün farklı bir bilgilenme oldu bizim açımızdan. Umarım izleyiciler açısından da öyle olmuştur. Bu arada sizin derneğin de çok meşhur yöneticileri var, değil mi? Yani dernekte Beşiktaş'ın eski başkanı sizin e, başkanınızı yaptı bir süre sanıyorum. Uyduruyor muyum? Yani bilmiyorum.
Ee,
Nur Çebi.
evet, e, kendisinin e, kayınbiraderi e, başkanımız Kadir Bey, e, Kadir Efe, Efesan Holding, e, şu anki başkanımız, yönetim kurulu başkanımız kendisi.
Evet, evet. Şimdi başkan. Evet. Evet. Yani sizin e, Türkiye'nin önde gelen bütün e, isimler sizin ya üyeniz ya yöneticiniz, değil mi? Öyle bir e, noktada yani.
Tabii. E, Döktaş dökümcülük olsun, Erkum Sanayi olsun, e, pardon.
İsim vermeden isimlerini sayalım. Evet.
<laughs> e, dediğiniz gibi yani her camiada çok önemli e, pozisyondaki kişiler bizim yönetim kurulumuzda.
Tosyalı, Fuat Tosyalı sizin yönetiminiz?
E, Tosyalı Holding'in bir iştiraki e, bizim yönetimimizde.
Evet.
Demir çelik döküm tarafında ben isterseniz ona biraz giriş yaptım ama zıplamış gibi oldum, kusura bakmayın.
Evet. Evet. Buyurun tabii. Evet. Estağfurullah, olur mu öyle şey? Sohbet ediyoruz.
Ee, evet.
Evet.
Demir çelik tarafımız da mevcut fuarımızda. Türkiye Çelik Üreticileri Derneği tarafından desteklenen bir fuar Ankiros.
Hmm.
Ve e, Ankiros'un olduğu yıllarda T Türkiye Çelik Üreticileri Derneği sadece bizim fuarımızı destekliyor bizim olduğumuz yıllarda ve Yüksek İstişare Kurulu'nda e, uygunluğuna göre bakan bazında ya da bakan yardımcısı bazında fuarın, fuarın, fuarın birinci günü Ankiros'ta gerçekleştiriyor.
Ya Karabük Demir Çelik, Ereğli falan onlar. Ha. Orada toplantısı olacak mı?
E, saydığınız isimlerin birçoğu da orada e, bizzat bulunuyorlar.
Orada.
Hatta bu büyük firmaların,
Demir Çelik'in ünlüleri bizde diyorsunuz yani orada o gün.
evet, evet.
Evet.
Yani e, en başındaki kişiden karar verme yetkisine sahip en son kişiye kadar bütün sektör bir arada oluyor. Zaten metalürji fuarı Ankiros, yani dünyanın en büyük ikinci metalürji fuarından bahsediyoruz. O sebeple birbirinden bağlı ayrı düşüneceğimiz konular değil döküm ve çelik. E, müthiş bir ahenk içerisinde geçiyor. Sizleri de muhakkak ziyarete bekliyoruz Celal Bey.
İnşallah. Yani e, biz bir gençleri davet ettik.
Evet.
Bu sektör önemli dedik. Bu, e, bu açıdan değerlendirdik. Sizin adınıza onları davet ettik. Bir de giriş çıkışta problem yok değil mi? Öyle yani online e,
Yok yok, hiçbir şekilde. Online kaydımızla beraber web sitemizden girip e, ziyaretçi ön kayıt formunu doldururlarsa me- evet, mail adreslerine bir evet mail adreslerine bir Q R kod giriyor.
Yeşilköy'de e, Fuar Merkezi'nde, İstanbul Fuar Merkezi'nde yapılıyor. Evet.
Hemen hızlı bir şekilde teknolojik sistemden faydalanarak sıra beklemeden giriş yapabiliyorlar. Bu da önemli bir etkinlik.
Evet, yani mühendislik, ya meteoroloji mühendisliği, malzeme mühendisliği, makine mühendisliği, e, biraz önce endüstri söylediğiniz yazılımla
Endüstri.
Yazılım, elektronik.
ilgili bu e, tür mühendislik bölümlerinde okuyan çocukların e, çok yakından izlemesi gereken bir aktivite. Aynı zamanda bütün sektör orada olacak. Staj yapacaksanız, iş arıyorsanız, değil mi?
Evet.
Böyle de bir e, şansı olacak.
Muhakkak.
E, dünya da ayrıca orada. Dünyadaki gelişmeler, bu sektörün geleceğine e, dönük gelişmeler nasıl bir e, noktaya doğru evrilecek? Özellikle de yeşil dönüşümde hangi adımlar e, atılacak? Bunlar da tartışma, tar- önemli tartışmalar, önemli konferanslar var anladığım kadarıyla fuarın içinde.
Doğru.
Kaç e, katılım var e, fuara?
Toplam bin yüz otuz yedi firma katılıyor.
Çok büyük.
Bunların dört Evet, bunların dört yüz yirmi biri yerli, yedi yüz on altı tanesi de yabancı katılımcı.
Neredeyse sektörün tamamı. Evet.
Yani toplam katılımcının yüzde altmış üçüne tekabül ediyor bu. O yüzden e, bu sektörde alıcı olan, bu sektörde üretici olan, fuara yer bulamayan, bekleme listesinde kalmış olan firmalarımız, sektör oyuncularının tamamını bu e, büyük buluşmaya bekliyoruz.
Bekliyorsunuz. Evet, sizin derneğinizde çok e, bu arada katkı sağlıyor anladığım kadarıyla fuara. E, teşekkür ediyoruz. E, fuarın değerlendirmesi için de bekleriz.
Biz teşekkür ederiz.
E, nasıl geçti, ne yaptınız onu da e, değerlendirmek için bekleriz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Sağ olun. E, çok başarılı geçsin inşallah aktivite.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim bugün de e, noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.